Herkese merhaba, ben Niyazi Şentürk. Yeni bir videoyla yine birlikteyiz. Videoya başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi seyirler. Timur İmparatorluğu'nun kurucusu olan Emir Timur, 1370'ten itibaren düzenlediği seferlerle günümüzdeki Orta Asya, Rusya, İran, Hindistan, Afganistan, Kafkasya, Orta Doğu ve Anadolu'nun büyük bir bölümünü ele geçirmiştir. Çoğu tarihçi tarafından Büyük İskender ve Cengiz Han ile birlikte tarihteki en büyük üç komutandan biri olarak adlandırılmaktadır. Biz dünyanın en büyük imparatorluklarından birini kurmuş olan Timur'u Osmanlı hükümdarı Yıldırım Bayezid ile 1402 Temmuz'unda Ankara'da giriştiği ve Yıldırım'ı büyük mağlubiyete uğratmasının ardından Osmanlı topraklarının parçalanıp Fetret devrine girmesine yol açan savaş vesilesiyle biliriz. Timur 18 Şubat 1405 tarihinde Çin'e sefere giderken 69 yaşında hayatını kaybetti. Hemen Semerkant'a getirilerek defnedildi. Timur'un hayatı gibi cenazesi de hayli maceralar yaşadı. Mezarının tam üzerine isabet eden yere devasa bir yeşim taşı konmuştu ve bu taş sonraki asırlarda başka hükümdarların gözlerini kamaştırdı. Timur'a hayran olan İran hükümdarı Nadir Şah 1740 yılında bir yolunu bulup taşı çaldırdı. Ama yeşim blok İran'a götürülürken kırılıp iki parçaya ayrılınca başına bir bela gelmesinden korkan Şah taşı geri gönderip yerine koydurdu. Kabir asıl saygısızlığa 1941 yılında uğradı. Mihail Gerasimov adındaki Rus arkeoloğun başkanlığında bir ekip Sovyet diktatörü Joseph Stalin'in emriyle mezarı açtılar ve Timur'un kemiklerini alıp Moskova'ya götürdüler. Maksat kemikler üzerinde çalışıp Timur'un fiziksel özelliklerini ortaya çıkartmaktı. Semerkand'ın yaşlıları kabrin açılmasından önce Gerasimov ile adamlarına mezarın kazılması halinde memleketin başına bir felaket geleceği konusunda asırlardır var olan efsaneyi ve mezar taşındaki kim ki mezara saygısızlık eder Allah'ın lanetinden kurtulamaz şeklindeki kitabeyi hatırlatıp yapmayın dediler. Ama talimat bizzat Stalin'den geliyordu ve yaşlıları kimse dinlemedi. Askerler 19 Haziran 1941'de türbenin etrafını çevirip halkı uzaklaştırdılar. Gerasimov mezarı açıp Timur'un kemiklerini çıkarttı ve beklenen lanet de tam 3 gün sonra 22 Haziran'da geldi. Nazi Almanyası Moskova'ya savaş ilan edip Sovyet topraklarını işgale başladı. Kemikleri alelacele Moskova'ya taşıyan Gerasimov üzerlerinde uzun uzun çalıştı. Timur'un boyunun 1.73 ve aksak denmesinin sebebinin de kalça kemiğindeki bir incinme yüzünden hayatı boyunca topallaması olduğunu ortaya çıkardı. Sonra kafatasının üzerinde uğraştı ve ilk uygulayıcılarından olduğu etlendirme tekniğiyle Timur'un yüzünün kalıbını çıkartıp büstünü yaptı. Timur'un Orta Asya'da bugün yapılan tabloları ile heykellerinde Mihail Gerasimov'un belirlediği kalıp esas alınmaktadır. Kemikler seneler sonra yine Stalin'in emriyle tekrar Semerkant'a götürülüp Guri Emir'e defnedildi. Mezar operasyonu gerçekten Timur'un lanetini çekmiş miydi? Yoksa zaten Rusya'yı işgal edecek olan Nazilerin saldırısı mezarın açılmasına denk gelen bir tesadüf müydü bilinmez.
Ancak Alman işgali 20 milyon Sovyet vatandaşının hayatına mal olmuştu. Bir videonun daha sonuna geldik. Benzer videoların gelmesi ve kanalıma destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.